Herkese hayırlı günler diyorum. GSD Denizcilik hakkında biraz dilimiz döndüğünce hissesini yorumlamaya çalışacağız. GSD Denizcilik nedir? GSD Denizcilik bir taşımacılık şirketi arkadaşlar. Gemileri var. Gemileriyle taşımacılık yapıyorlar. Adresleri de burada. gsdmarine.com.tr. Buradan girip gemilerin büyüklüğüne, işte deadweight'ine, yıllık ne kadar kapasiteleri var, toplam ne kadar liman uğrakları yapmış, çalışan sayıları 114. Buradan bütün gemilerin özelliklerini falan inceleyebilirsiniz. Biz geçelim hissemizi incelemeye. Hissemizi incelemeye başladığımızda saatlikte bakalım. Saatlikte fiili dolaşımı 31.99. Fiili dolaşımdaki hisse senedi 16 milyon 600, yani 16 milyon 700 desek buna. Yani sığ bir tahta diyebilirim arkadaşlar. Şurada son bir yılına baktığımızda şu Haziran ayına kadar gittiğini görüyorum. Şu bölge içerisinde yani 5.53 ile 3.73 arasında gidip geliyor ise bunun ikisini toplayıp ikiye böldüğümde de ortalama yaklaşık <coughs> pardon 4.5 TL'ye gelmekte. 4.5 TL'nin de yapması gereken hedefleri, eğer bu hedef 10 milyonla 50 milyon lot arasındaki Ümit Hoca'nın yapmış olsa, Sayın Ümit Hoca'nın yapmış olduğu bir formülizasyon var. O formülizasyona göre 5 ile 7 katı kadar gidebilir veya 3 basamak yapabilir gözükmekte. Eğer bu hedefleri yapacağım derse 5 basamak kadar giderse 27 TL kadar bu hissenin hedefi. Ama finansal raporları, bilançoları güzel ise, faaliyet raporları güzel ise bu hedefler geçerli olur arkadaşlar. Onun dışında bu hepsi çöp. Şimdi biz gelelim şu saatlikteki neleri var ona bir bakalım. Saatlikten günlüğe bakabilirsek haftada falan öyle bir inceleme yapacağız ufaktan. Şimdi görmüş olduğunuz gibi şöyle bir Gartley yapmış. Gartley yaptıktan sonra hedefine ulaşmış. Genelde Gartley'ler zaten 382 ile 618 arasında bir hedef belirlerler kendilerine. O hedef içerisine geldi mi gider ama çıktığı da oluyor tabii. Yani boyun bölgesinin üst bölgesinde geçtiği olan Gartley'ler de var. Fakat şurada bu bölgeye geldiğinde bir şark oluşumu görmekteyiz. Bu şarkı yapmış arkadaşlar. Bu şarkın yanında iki tane daha kendisinden şu mumdan daha iki tane ufak mum oluşturur şu bölgeye kadar gelir ise bu şark çalışmaya başlar. Bu şark çalışır ise de hedefi bu olur. Birinci hedefi. İkinci hedefi de dip noktasına kadar gelebiliyor şarklar bazen. Hatırlayın BIST yüzde de böyle büyük bir şark vardı. Mart dibini görmüştü yani şu D noktası. Beni izleyen arkadaşlar görmüşlerdir, incelemişlerdir. Bir önceki videomda var. Buraya kadar gelebiliyor genelde. Eğer şu iki hedefi de yaparsa, şark çalışır ise şu şekilde bir görüntü olabilir. Bu yalnız kısa vadede, saatlik yani 5.57'ye kadar bir gevşeme olabilir. Yaklaşık birkaç ne yapar 90 pip falan yapıyor işte.
Saatlikteki görünümü bu şekilde arkadaşlar. Geçiyorum buradan hemen bir günlük bakalım buna. Şimdi önce STR'mizi bir açalım. STR'mizin altında öncü var. Yani bunun şey karşılığı Fisher indikatörüdür arkadaşlar. Bu biraz daha tabii öncü yaparak bizim Sayın Ercüment Somuncu bunu biraz daha geliştirmiş. Gördüğünüz gibi günlükte alda gözüküyor bu. Günlükte alda gözüküyor. Burada 21 günlük ortalamayı kırmış. Kendisini 21 günlük ortalamanın üzerine atmaya çalışan bir hisse senedi görmekteyim. Ne diyorduk her zaman? Hisse senedi fiyatı 21 günlük ortalamaya yaklaşmaya çalışır. Bakın açılmış, gelmiş, açılmış, gelmiş. Yani bu altına inmiş, yukarıya çıkmaya çalışıyor. 21 günlük ortalama da her zaman şöyle söyleyeyim size, 200 günlük ortalamaya inip bir selamun aleyküm deyip yukarıya çıkmak ister arkadaşlar. Bu böyledir yani, genelde hep bu şekilde çalışır. Altına indi mi de yukarıya çıkar. Bunlar böyle birbirlerine, beni izleyen arkadaşlar, takip eden arkadaşlar hep benim şu indikatöre baktığımı bilirler yani. Ben çok güvenirim çünkü şu indikatöre. Bu indikatör bir de MT piyasalarında da çok güzel çalışıyor arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Ercüment Bey uyarmıştı videolarında. MT piyasalarında da Gold'da, altında, dolarda, onda da çok güzel çalışıyor. Onları da takip edebilirsiniz. STR zaten isteyen arkadaşlara da verebilirim. Sıkıntı yok. Burada gördüğünüz gibi şimdi şu STR'yi bir kapatalım. Efsane indikatörümüzü açalım. Benim en sevdiğim indikatörlerden bir tanesi arkadaşlar. Bakın görüyor musunuz? Hala da efsane indikatörü şurada 11 Mayıs'ta hisseye sokuyor seni. <clears throat> Diyor ki kardeşim 2.67'den beni al. Bir başlıyor hisse senedi. Halen daha diyor ki beni güvenle tutabilirsin. Sıkıntı yok kardeşim. Halen daha üzerinde. Bakın fiyat şurada bir efsanenin altına inmiş. Tekrardan üstüne çıkmış. Şurada da inmiş çıkmış ama hiç bozmamış kendini. Yani hep yeşil. Görüyorsunuz. Kırmızıya daha dönmemiş. De ki ben burada girdim buna. Halen daha yeşil. Tutuyorum. Kırmızı olana kadar kalacağım diye. De ki burada 6.52. 2.67 yani neredeyse 3 kat arkadaşlar. Şurada bir yıl bile olmamış. Bir yıla daha 2 ay var. Görüyorsunuz. 10 ayda 3 katı. Yıllık faizler %20 arkadaşlar. Buraya bir yatırıp 3 kazanmışsınız. Daha ne yapsın yani? Daha ne yapsın size bu indikatör? Şimdi bakıyorsunuz burada zaten biraz önce söylemiştim, günlükte de aldı. Pozisyonumuz bu iki indikatörde, şu üç indikatörde daha doğrusu alda gözükmekte arkadaşlar. STR'de satta gözüküyor ama sat vermiş ama 21 günlük üzerine atmış kendini. Ya bu günlük olduğu için pazartesi açılışında bu ala dönmüş olabilir arkadaşlar. O yüzden pazartesi açılışına bakacağız bunu. STR'nin al vermesi için.
Şimdi geçelim şu benim günlükte beklediğim bir harmonik var. Yani bu oluşum oluşursa cyber bir boğa beklentisi bu arkadaşlar. Eğer şu fiyat şu D noktasına kadar gelir ise bu harmonik devreye girebilir arkadaşlar. Yani bu da bir boğa beklentisidir. Yukarıya doğru çıkar. Yani şu fiyat çizgisi bunun altına inerse bu harmonik çöp olur. Eğer bu fiyat çizgisi şuradan şuralardan şöyle dönüp tekrardan bu hareketleri yapacağım derse hedef fiyatları da bu olur arkadaşlar. Onu da bu şekilde buraya çıkarttım. Görmenizi isterim. Bu hissede Matrix'e baktığımda yan tarafta istiyorsanız onu hemen yan taraftan size getireyim şöyle. Sizinle beraber bakalım. Şurada baktığımda arkadaşlar diğer kısmı yani küçük yatırımcının elindeki hisse senedi sayısı görmüş olduğunuz gibi az miktarda. Yani %30'un altında arkadaşlar. %30'un altında olduğu için büyük babalar, şu büyük babalar kağıtları ellerini toplamışlar. Hisse senedi o yüzden dimdirek durabiliyor. Bu düşüşte bile ayakta kalabilmiş. Öyle söyleyebiliriz arkadaşlar. Genel görünüm hatlarıyla bu şekilde. Günlükte baktık. Beklentilerimizi söyledik. STR ve Efsane'nin de pozisyonlarını belirledik. Umarım kafanızda bir şeyler canlanmıştır. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi hafta sonları dilerim. Hayırlı günler.